BEŞİNCİ RİCA. Bir zaman ihtiyarlığımın mebdeinde bir inzivâ arzusuyla İstanbul'un Boğaz tarafındaki Yûşâ Tepesinde yalnızlıkla ruhum bir istirahat aradı. Bir gün o yüksek tepede daire-i ufka etrafa baktım. Gayet hazin ve rikkatli bir levhayı zeval ve firakı ihtiyarlığın ihtarıyla gördüm. Şecere-i ömrümün 45. senesi olan 45. dalındaki yüksek makamından ta hayatımın aşağı tabakalarına nazar gezdirdim. Gördüm ki o aşağıda her bir dalında, her bir senenin zarfında sevdiklerimden ve alakadarlarımdan ve tanıştıklarımdan hadsiz cenazeler var ve o firak ve iftiraktan gelen gayet rikkatli bir manevi teessürat içinde Fuzuli Bağdadi gibi müfarakat eden dostları düşünerek enin edip vaslını yad eyledikçe ağlarım, ta nefes varsa kuru cismimde feryat eylerim diyerek bir teselli, bir nur, bir rica kapısını aradım. Birden ahirete iman nuru imdada yetişti. Hiç sönmez bir nur, hiç kırılmaz bir rica verdi. Evet, ey benim gibi ihtiyar kardeşler ve ihtiyarı hemşireler, madem ahiret var ve madem bakidir ve madem dünyadan daha güzeldir ve madem bizi yaratan zat hem hakim hem rahimdir, ihtiyarlıktan şekva ve teessüf etmemeliyiz. Bilakis ihtiyarlık iman ile ibadet içinde sinni kemale gelip vazifeyi hayattan terhis ve alemi rahmete istirahat için gitmeye bir alamet olduğu cihetle ondan memnun olmalıyız. Evet, nas-ı hadis ile nev-i beşerin en mümtaz şahsiyetleri olan 124 bin enbiyanın icma ve tevatürle kısmen şuhuda ve kısmen hakkal yakine istinaden müttefikan ahiretin vücudundan ve insanların oraya sevk edileceğinden ve bu kainatın Halık'ının kat'i vaat ettiği ahireti getireceğinden haber verdikleri gibi onların verdikleri haberi keşif ve şuhud ile ilmel yakin suretinde tasdik eden 124 milyon evliyanın o ahiretin vücuduna şehadetleriyle Ve bu kainatın sani hakiminin bütün esması bu dünyada gösterdikleri cilveleriyle bir alemi bekayı bilbedaha iktiza ettiğinden, yine ahiretin vücuduna delaletiyle ve her sene baharda ruh-i zeminde ayakta duran had ve hesaba gelmez ölmüş ağaçların cenazelerini emri kün feyekun ile ol der oluverir ile ihya edip basu badel mevte mazhar eden ve haşir ve neşrin yüz binler numunesi olarak nebatat taifelerinden ve hayvanat milletlerinden 300.000 nev'ileri haşir ve neşreden hadsiz bir kudret-i ezeliye ve hesapsız bir ve israfsız bir hikmeti ebediye ve rızka muhtaç bütün ziruhları kemali şefkatle gayet harika bir tarzda iaş ettiren ve her baharda az bir zamanda had ve hesaba gelmez enva-ı zinet ve mehasini gösteren bir rahmet-i bakiyeye ve bir inayet-i daimenin bilbedahe ahiretin vücudunu istilzam ile ve bu kainatın en mükemmel meyvesi ve Halık-ı kainatın en sevdiği masnuğu ve kainatın mevcudatıyla en ziyade alakadar olan insandaki şedid, sarsılmaz, daimi olan aşk-ı beka ve şevk-i ebediyet ve amal-i sermediyet bilbedaha işaret ve delaletleriyle o alemi faniden sonra bir alemi baki ve bir dar-ı ahiret ve bir dar-ı saadet bulunduğunu o derece kat'i bir surette ispat ederler ki dünyanın vücudu kadar bilbedaha ahiretin vücudunu kabul etmeyi istilzam ederler. Haşiye, evet, sübuti bir emri ihbar etmenin kolaylığı ve inkar ve nefyetmenin gayet müşkül olduğu bu temsilde görünüyor. Şöyle ki, biri dese meyveleri süt konserveleri olan gayet harika bir bahçe küre-i arz üzerinde vardır. Diğeri dese yoktur. İspat eden yalnız onun yerini veyahut bazı meyvelerini göstermekle kolayca davasını ispat eder. İnkar eden adam nefyini ispat etmek için bütün küre-i arzı görmek ve göstermekle davasını ispat edebilir. Aynen öyle de cenneti ihbar edenler yüz binler tereşşuhatını meyvelerini, asarını gösterdiklerinden kat'ı nazar iki şahidi sadıkın sübutuna şehadetleri kafi gelirken onu inkar eden hadsiz bir kainatı, hadsiz ebedi zamanı temaşa etmek ve görmek ve eledikten sonra inkarını ispat edebilir, ademini gösterebilir. İşte ey ihtiyar kardeşler, iman ahiretin ne kadar kuvvetli olduğunu anlayınız. Madem Kur'an-ı Hakîm'in bize verdiği en mühim bir ders imanı bil ahirettir ve o iman da bu derece kuvvetlidir ve o imanda öyle bir rica ve bir teselli var ki 100.000 ihtiyarlık bir tek şahsa gelse bu imandan gelen teselliye mukabil gelebilir. Elbette biz ihtiyarlar elhamdülillahi ala kemalil iman, mükemmel iman nimeti için Allah'a hamdolsun deyip ihtiyarlığımıza sevinmeliyiz.